Park büfedeyiz.
Hoş geldin.
Bir sandviçe tavuk döner abi. Buradaki sosisi de yanlış anlama, kralını bozar. Gel. Birçok mekan bunu buttan yapar ama burası göğüsten yapıyor. Köftenin kralına gidiyoruz, gel. Kolay gelsin, hayırlı işler. Biz piyasa böyle yeriz. 6 yaşından beri gelirim, o kadar söyleyeyim. Hadi diğer mekana. Nitelikli ve şahsiyetli bir dondurma mı arıyorsunuz abi? İstanbul'da Moda'da Ali Usta'dayız. Ali Ustam kolay gelsin. Karadut, kavun. Karadut'u efsanedir buranın bak. Son topta senin bana önereceğin. Badem mi geliyor? Badem geldi. Olsun Ali abi. Çok teşekkür ederim. Hürmet ederim. Ortadaki topta Manisa Kırkağaç'tayım şu anda. Hani kavunun özünü bu kadar hissedebilirsin abi. Şimdi de Baylan'a gidiyoruz abi, gel.
Afiyet olsun.
Karamel, krokan, kedi dili, içindeki dondurma vesaire çıldırtır adamı.